Herkese selam. Kahvemi yaptım ve geldim. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Şurada gördüğünüz gibi okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Bayağı bir kitap var ve ben bu kitapların hepsini geçen sene okudum. Sadece bir tanesi hariç. O yüzden hepsinden tek tek bahsetmek istiyorum. Eğer okumak isterseniz, roman arayışınız varsa bu video size faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Sanırım geçen sene okuyup da en sevdiğim kitap bu. Paçinko isimli Min Jin Lee yazmış. Koreli sakat bir balıkçının kızı Sunja'nın hayatını anlatıyor. O kadar uzun bir roman ki şöyle diyeyim, yani 576 sayfa ve dolu dolu bir kitap. Muhteşem. O kadar güzel betimlemişler ve o kadar güzel yazmışlar ki roman içinde kayboluyorsunuz. Hani öyle diyeyim. Tamamen yaşanılan bütün olayları, yani Sunja'nın doğduğundan itibaren bütün yaşadığı olayları, yani yaşlanana kadar Japonya ile yapılan bir savaştan bahsediyor. Yani kadının görmediği hiçbir şey kalmıyor. O yüzden kesinlikle konusuna dram diyebiliriz. Çok güzel bir kitap. Fakirliği çok güzel anlatıyor. O para ihtiyacını çok iyi anlatıyor. Savaş zamanında ellerinden neyin kayıp gittiğini çok iyi anlatıyor. Kesinlikle bunu okumanız gerekiyor. Sıkılmadan ve çok kısa bir sürede okumuştum. Çok güzel. Gerçekten muhteşem bir kitap. Buna mutlaka bakın derim. Okurken çok eğlendiğim, böyle safe hissettiren kitaptan bahsedeyim. Genel olarak biraz travmatik kitaplar okumuşum. Niyeyse. Evet, biraz öyle biriyim herhalde. Okurken böyle safe hissettiğim, daha böyle hızlı biten, akıcı bir kitap. Dili çok basit. Nakano Eskici Dükkanı. Ben Japon yazarlara bayılıyorum. Japon edebiyatı kitaplarını çok seviyorum. Yani Japon edebiyatı kitabı mı denir bilemedim. Ama çok tatlı, çok böyle kültürlerini de çok sevdiğim için çok böyle safe hissettiriyor bana o kitaplar. O yüzden önce başka bir Japon edebiyatı kitabı okumuştum. Ve daha sonra o hoşuma gidince bu kitaba sardım. Ve çok az sayfası var. Güzel bir kitap. Eskici dükkanında geçen olayları anlatıyor. Müşterilerini, eskici dükkanının sahibini, oraya giren bir kızımız var. O kızın çevresinde yaşanan olaylardan da bahsediyor aynı zamanda. Orada çalışan yaşına yakın bir erkekten hoşlanmaya başlıyor vesaire. Bu şekilde ilerliyor ama o betimlemeler böyle tam böyle Japon kültürünü hissettiriyor. Onu çok beğendim. Akıcı bir kitap. Dili çok basit. Yani tamamen akıp gidiyor. Tatlı bir kitap. Ben çok beğeniyorum. Siz de okumak isterseniz mutlaka bakabilirsiniz. Güzel, tatlı bir kitap. Hızlıca bitirdiğim bir kitap olmuştu bu da. Diğer beğendiğim bir kitap Osamu Dazai yazarının İnsanlığımı Yitirirken kitabı.
Bu da Japon edebiyatının bir örneği. Güzel bir kitap, dili ağır değil. Çok beğendiğim bir kitap oldu ve hızlıca bitti. 128 sayfa zaten ama dram. Yani sizi böyle yerin dibine sokup çıkarıyor, hani öyle bir dram. Hiçbir zaman kendinden memnun olmayan, yaptığı şeyleri hiçbir zaman okeylemeyen bir insanın hayatını anlatıyor aslında. Sürekli başarısız ilişkiler yaşıyor, alkole yöneliyor, uyuşturucuya yönelen bir kişi. Kendini insan olarak görmemeye başlıyor. Ya tamamen işte ben başarısız bir örneğim diye düşünen bir insanın hayatını anlatıyor ve artık gittikçe hani ruhen çökmüş durumda. Onun çevresindeki o düşüncelerini vesaire işte hayata bakışını anlatan bir kitap. Depresif bir kitap. Daha fazla anlatmayayım, spoiler da vermeyeyim. Hatta arkasında kitabın şöyle yazıyor. Ben hala ölmeyi bile becerememiş, utanmaz, aptal bir hayaletten, yaşayan bir cesetten başka bir şey değildim. Kısaca böyle diyebilirim. <laughs> Güzel bir kitap. Ben böyle depresif kitapları da ayrıca seviyorum. Niyeyse. Hoşuma gidiyor okumak. Güzel. Bu da bu şekilde. Diğer kitaba geçiyorum. Bu kitabın dışı o kadar hoşuma gidiyor ki böyle çok garip bir hissiyatı var. Çok güzel ve kaliteli bir kapağı var açıkçası. Çok beğeniyorum bunu da. Sadece bu kitabı okurken artık yeter ya falan olmuştum. Knut Hamsun'un, böyle okunuyor herhalde. K okunuyor mu bilmiyorum. Knut Hamsun sanırım. Açlık kitabı. Şöyle göstereyim. Kitaptaki baş karakterimiz o kadar çok açlıkla sınanıyor ki yani çok fakirlik yaşıyor. İşte hem fiziksel hem zihinsel bir boşluk yaşıyor. Yani sürekli açlık yaşadığı için ve parası olmadığı için bu sebepten fiziksel olarak da yorgun düşüyor. İşte açlıktan dolayı zihnen yorgun düşüyor. Yani sürekli aç. Ve bu bir yerden sonra beni sıkmıştı biraz. Şey olarak sıkmıştı. Yani kitabın akışı olarak değil de adam sürekli açlık çekiyor. Parası yok, pulu yok ve artık böyle bir yerden sonra kitap yazmakta da zorlanmaya başlıyor. Çünkü aç. Yani kendine bakamayacak duruma geliyor. O kadar böyle aç olmasına rağmen kimsenin yardımını da kabul etmiyor. Hani gururlu bir yapısı da var. Ve artık deliriyordum yani ben bu noktada. Kitap sizi o kadar çok içine çekiyor ki ana karaktere kızmaya başlıyorsunuz. Hani abi açsın yani, anladın mı? Hani hayatını devam ettirmen gerekiyor. Bari en azından insanların yardımını kabul et. Yok, ona da hayır. 240 sayfaymış. Güzel bir kitap ama. Yani buna bakabilirsiniz. Gerçekten beğendiğim bir kitap. Güzel. Okuyabilirsiniz bunu da. Agatha Christie'nin iki tane kitabından bahsedeceğim. Zaten Agatha Christie'nin bir kitabını okuyan bile varsa içinizde Nasıl tarzda yazdığını zaten biliyorsunuzdur. Daha çok cinayet romanları. Ortada bir cinayet var ve biri çözmeye çalışıyor. O çözülüyor vesaire işte. Hani Sherlock Holmes kitapları gibi aslında. Agatha Christie güzel ama yani Sherlock Holmes'u okumadım hiç. Ama Agatha Christie serisini okumak isterdim. Sonuç olarak hep aynı tarzda gidiyor. Çok aynı tarzda kitap okumayı sevmediğim için iki tane kitabını okudum sadece. Biri Doğu Ekspresi'nde Cinayet. Güzel, sürükleyici bir kitap. Trende bir cinayet gerçekleşiyor ve bununla ilgili sonuç almaya bakıyorlar. Merak ettiriyor sizi. Sonuna kadar okuma isteği uyandırıyor. Sürükleyici. Olay akışı istiyorum, sonunu merak ediyorum diyorsanız, eğer katili merak ediyorsanız ve bir şeyler çözmeyi seviyorsanız bence o kitap güzel. Hani tek çırpıda okunabilecek bir kitap. Ama beni hep aynı konular dediğim gibi sıktığı için bir daha Agatha Christie okur muyum? Çok merak ettiğim bir kitabı olması lazım ki okuyayım. Çünkü hep aynı tarzda gidiyor. Bende bir Agatha Christie daha kitabı var. Onu da okumuştum. 10 Kişiydiler diye. Bunun 10 Zenci gibi başka versiyonları da var. Aynı kitap onlar. İsimleri farklı sadece. Neden bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir ada. Adada geçen bir olay ve bu biraz beni tedirgin etmişti. İlk okuduğum Agatha Christie kitabı buydu. Biraz tedirgin edici bir kitap ve çok şey olmuştum böyle. Korkmuştum aslında. Bunu kesinlikle okumanızı öneririm. Gerçekten güzel bir kitap. Bu daha güzel. Bu Doğu Ekspresi'nde Cinayet klasik cinayet kitaplarından. Hani bunu da merak ediyorsanız, seviyorsanız böyle şeyleri okuyabilirsiniz. Güzel kitaplar ikisi de. Bir tane sıkıcı bir kitaptan bahsedeceğim. Çok saçma bir kitap. Çok sinirimi bozan bir kitap. Kırmızı Pazartesi diye bir kitap. Yazarın ismini okuyamıyorum. Çok zor. Bu kitap o kadar az ki sayfası. Yani 105-107 sayfaymış. Bunu bitirene kadar benim canım çıktı ki ben 500 sayfayı falan çok hızlı bir şekilde okuyan bir insanım sıkılmadan. Ama 107 sayfalık bir kitabı bitirene kadar gerçekten canım çıktı. Hiç sevmedim. Çok sıkıcı ilerliyor. Çok anlamsız. Yani çok sıkıyor kitap. Maalesef bunu hiç beğenmedim ve okurken dediğim gibi çok zorlandığım bir kitap oldu. Kırmızı Pazartesi olmasının sebebi pazartesi günü bir cinayet işleniyor. Ve kitabın konusu da bu zaten. O cinayetin çevresinde bulunan kimse cinayetin işlenmemesi için hiçbir şey yapmıyor. Çok böyle garip bir kitap ve bence ağır da bir kitap. İnsanların neden öyle davrandığını anlamıyorsunuz. Ortada bir cinayet var ve kimse hiçbir şey demiyor. Kim vurduya gidiyor yani. Hani böyle çok garip bir kitap. Sevmiyorum bunu hiç. Okuyanlarınız varsa yorumlara yazın lütfen. Siz ne düşünüyorsunuz bu kitap hakkında? Beni çok sıkmıştı bu kitap. O yüzden Allah'tan kısa, yani uzun bir kitap değil. Öyle. Garip bir kitap.
Ben onunla bu kitabı almıştım. Barış Bıçakçı'nın Bizim Büyük Çaresizliğimiz kitabı. Bu kitabı da çok beğenemedim ben ya. Hani nasıl diyeyim, benim için çok böyle romantik bir kitap. Ben öyle romantizm işte bilmem ne o tarz kitapları severim, hani aşk kitapları. Yani güzel yazılmış olması gerekiyor bunu okumam için. Bu kitap biraz böyle depresif, işte iki yakın arkadaş var. İki yakın arkadaş da bir kadına aşık. Dedim fena değil gibi duruyor konusu ama içeriği öyle değil. Ben pek beğenemedim maalesef. Ya betimlemeleri falan güzel değil bence. O yüzden beğenemedim. Okutmuyor kitap kendini. Konu fena değil ama kitap kendini okutmuyor maalesef. Bu da 167 sayfa. İki yakın arkadaş ve bir tane kadının arasında dönen bir olay ama kadın doğru düzgün bunların yanında bile olmuyor falan. Hani çok garip ya. Böyle uzaktan uzağa seviyorlar gibi bir garip bir kitap. O yüzden ne amaçla yazıldığını, nereye gittiğini falan anlayamadığım bir kitap oldu. Bitirdim mi bitirdim, bir şey yarım bırakmayı sevmiyorum. Ama beğenmedim bunu da. Okuyanlarınız varsa bunu da yorumlara yazın. Beğendiniz mi? Nasıl? Ben mi bir şeyleri kaçırdım? Merak ediyorum açıkçası. Bu da böyle. Sıkıldığım başka bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Biraz önce mikrofonu masanın üstüne koymuştum. Orada unutmuşum. Umarım sesim gelmiştir. Tolstoy'un İnsan Neyle Yaşar kitabı. Allah'ım bu kitap çok sıkıcı yani. Hiç severek okumadım. Allah'tan bu da az sayfa, yani 85-86 sayfa. Ya sürekli başka bir hikaye var kitapta maalesef. O yüzden hiç beğenmedim. Bir hikayesini beğenmiştim içindeki sadece. Onun haricinde beğenmedim yani. Çok sıkıcı ilerliyor ve bitsin diye hızlıca okumuştum. Sürekli kısa kısa metinler olması, hikayeler olması hoşuma gitmedi. Sonra Dostoyevski'nin Yeraltından Notlar kitabı var. Bu kitap çok güzel. Beni yerden yere vurmuştu bu kitap. Çok çok üzücü. Bak şimdi yine hatırladım. Gerçekten çok üzücü bir kitap ya. Gerçekten çok üzücü. Adam kitapta zaten o kadar depresif ki. Kitapta bir fahişeyle ilişki falan yaşıyor. Ama böyle kısa ve bayağı depresif bir ilişki, kötü bir ilişki ve adam iyice böyle yerin dibine geçiyor. Beni çok etkilemişti, çok üzülmüştüm ve kitap bittiğinde boş boş duvara bakmıştım. Kendini böyle o kadar hor görüyor ki kitapta, çok böyle içim sıkılmıştı okurken ama böyle şey anlamda, iyi anlamda. Kitap o kadar böyle içime işledi ki çok mutsuz olmuştum okurken.
Çok güzel bir kitap. Yani kesinlikle bunu öneririm. Muhteşem bir kitap. Kesinlikle okuyun bence. Çok çok iyi. Daha sonra Kinsun'un bu Ben Kendime Yeterim kitabı. Ben bu yazarı sosyal medyadan da takip ediyorum. Böyle yazılar falan paylaşıyor. Çok hoşuma gidiyor. Ve kitapları çok safe hissettiriyor. Kitap biraz daha psikolojik bir kitap diyebilirim. Hani daha böyle kendinizle kaldığınız, daha böyle iç çatışmalar yaşayabileceğiniz, size kendinizi anlatabilen, ne hissettiğinizi anlayabilen bir kitap. Herkesin bence kendine ait bir şeyi bulabileceği bir kitap. Bu yazarın zaten başka kitaplarını da almak istiyorum. Bunu kesinlikle öneririm. Bence okuyun. Kendinizi yalnız hissetmeyeceğiniz bir kitap. Bu kitap bittikten sonra evet, ben de bunları hissettim. Ben de böyle şeyleri yaşadım ve verdiğim tepkiler de bu şekildeydi gibi. Hani yanlış olduğunuzu değil de neyi neden hissettiğinizi anlatan bir kitap. O yüzden çok beğenmiştim. Bir yazarın iki kitabı var bende. Onlardan bahsedeyim. Matt Haig. Böyle okunuyordur umarım. Kesin her yerde görmüşsünüzdür bunu. Gece Yarısı Kütüphanesi. Bu kitap çok bayıldım, öldüm öldüm dirildim. Öyle bir kitap değil bana göre. Ama tatlı bir kitap, okunabilir. Yazarın dilini çok beğendim ben. Çok kolay okunabiliyor. Aslında bence kalın da denebilecek bir kitap. 280 sayfaymış. Biraz böyle paralel evrenleri anlatan bir kitap. İşte yaşamla ölüm arasında bir kütüphane var. Ve o kütüphanede Nora oraya gidiyor. Orada bir kitap seçiyor ve kendinin paralel evrende başka bir hayatına giriş yapıyor ve o hayatı beğenirse onu yaşayacak. Ama beğenmezse de sürekli başka bir kitap seçiyor ve kendi halinin işte en iyi halini de görüyor, en kötü halini de görüyor. Hayatı sürekli değişiyor bu şekilde kitapları seçerek. Aslında konu güzel. Yani çok wow bir kitap değil sadece. Böyle dümdüz giden bir kitap. Eğlenceli, okunabilir, tatlı bir kitap. Konusu güzel. Buna bakabilirsiniz. İyi ilerliyor. Sevebilirsiniz. Ben bu yazarı da sevmiştim. O yüzden Matt Haig'in başka kitabını da aldım. İnsanlar kitabı. Bu İnsanlar kitabı da çok garip bir kitap ve ben bunu diğerinden daha çok beğendim. Okurken çok eğlenmiştim. Matt Haig bence çoğu kitabında öyle sanırım. Daha böyle işte paralel evrenler, uzaylılar, işte doğaüstü varlıklar falan bunlardan hep bahsediyor. Yani daha bilim kurgu tarzında kitaplar yazıyor diye anladım ben. Başrolde Profesör Andrew diye bir adam ve bu adam üzerinden yürüyor her şey. Bu profesör bir matematik bilmecesini çözüyor. Tamam mı? Hani bayağı önemli bir bilmeceyi çözüyor. Ve sonrasında yolun kenarında çırılçıplak bir halde bulunuyor bu adam. Ondan sonra insanlardan böyle iğreniyor, görünüşlerinden iğreniyor, yiyip içtiklerinden, işte şiddet, savaş, bu konulardan böyle bir iğreniyor. Dünyada olan klasik şeylerden iğrenmeye başlıyor. İnsanları böyle bir garip görüyor.
Bu ne falan gibi görmeye başlıyor. Daha fazla anlatmayayım çünkü güzel bir konusu var. Ben şaşırmıştım bazı noktalarda. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim ve kitabın içeriğinde sevgiden de bahsediyor ve sevginin gerçekten çok büyük bir şey olduğunu anlıyorsunuz yani kitabın içinde. Bunu okuyun. Kesinlikle okuyun. Bir tane kitap var. Biraz feministçe bir kitap. Kadınlar Adası diye, çok uzun bir kitap bu arada. 316 sayfaymış. Kitabın içinde cadılardan falan bahsediyor. Garip bir kitap. Yani Norveç'in kuzeyinde bir adada geçiyor yani kitabın konusu. Denize 40 tane adam açılıyor. Büyüyle çağrıldığını düşündükleri bir fırtına kopuyor. Yani fırtınada o adamların hepsi ölüyor diye hatırlıyorum. Başroldeki kızımız babasını ve kardeşini bu fırtınada kaybediyor. Bunun üzerinden dönüyor aslında kitabın tamamı. Böyle değişik şeylere inanıyorlar falan. Garip bir kitap. Kitap genelde ana temayı kadınlar oluşturuyor. Yani çünkü adada bu 40 erkek gittikten sonra adada sadece kadınlar kalıyor. Ve kadınlar bir şekilde hayatına devam ettiriyor. Güzel yani, bence okuyun. <laughs> Daha fazla bir şey demek istemiyorum. Konusu falan çok farklı çünkü. Alice Feeney diye okunuyor sanırım. Taş Kağıt Makas kitabı. Bay Bayan Wright, 10 yıllık evli bunlar. Sonunu asla tahmin edemeyeceğiniz bir kitap bu. Kadın kocası insanların yüzlerini tanıyamadığı, göremediği bir hastalığa sahip. Yani insanların yüzüne baktığında insanların tamamen suratını görmüyor. Daha böyle bulanık, işte garip bir şekilde görüyor ve bir hastalıkmış bu. Bu iki evli insan evliliklerinde sıkıntılar yaşıyor. Sonuçta 10 yıllık evlilik. Çift terapisine de gidiyorlar. Yıl dönümlerini bir yerde kutlamaya karar veriyorlar ve bunun için tatile çıkıyorlar. Ve gittiklerinde hiç hoş bir şeyle karşılaşmıyorlar. Çok merak uyandırıcı bir kitap. Sonra ikisinin arasındaki sırlar ortaya çıkıyor vesaire. Bildiğiniz ters köşe bir kitap ve ben uzun zamandır okuduğum hiçbir kitapta böyle ters köşe olmamıştım. Şok oldum. Ters köşe kitapları seviyorsanız bu kitaba da bakabilirsiniz. Güzel. Daha fazla anlatmayayım yoksa kitabın tamamını anlatacağım. Başka bir kitap söyleyeceğim. Sessiz Hasta. Ana karakterimiz Alicia diye bir kadın. Günlük tutuyor. Tamam mı? Her gün yaşadığı olayların günlüğünü tutan bir kadın. Alicia hastaneye yatırılıyor. Çünkü yatırılmasının sebebi kocasının suratına 5 kez ateş ederek öldürmesi. Ve sonrasında hiçbir şekilde bu olaydan sonra tek bir kelime dahi etmiyor. Theo diye bir psikoterapist bu kadını konuşturmaya çalışıyor. Bu da biraz ters köşe bir kitap. Bunu da çok beğenmiştim. Herkes o kadar emin ki kadının psikolojisinin bozuk olduğuna. Ama belki de öyle değildir işte hani. O yüzden sonu güzel biten ters köşe yapan kitaplardan biri de bu. Bunu da bir çırpıda okumuştum. Geri Verilen Kız.
Şöyle kapağı da tatlı. Ana karakterimiz Arminuta, 13 yaşında. Bu kız doğduktan 6 ay sonra, yani 6 aylıkken annesinin bir akrabasına veriyorlar. Çünkü İtalya'da geçiyor bu arada, İtalyan bir aile. Çünkü vermelerinin sebebi zaten bir sürü çocukları var ve fakir bir aile. Kızlarını onlara veriyorlar. Yani istiyor aslında akrabasının eşi istiyor, karısı. Hani benim çocuğum olmuyor, bana kızını ver. Ben bu kıza işte iyi bakacağım. Çünkü durumu da iyi alan kişinin. İyi eğitim verdireceğim vesaire diye kızı ona veriyorlar. 13 yaşına kadar kız bir daha kendi ailesiyle görüşmüyor, öz ailesiyle. Sonrasında annesinin bu akrabası, yani o isteyen kadının kocası bu kızı kendi öz ailesinin kapısına bırakıp gidiyor. 13 yaşındayken kız. Yani düşünün ne kadar kötü bir şey. Kızın psikolojisini düşünün. Bir anda varlıktan yokluğa geçiyor. Çünkü kendi öz ailesi gerçekten fakir. 13 yıldır kendi ailesi bildiği kişiler geliyor ve kapısına bırakıyor başka bir ailenin. Ne kadar öz ailesi olsa da hiçbirini tanımıyor tabii ki de. O yüzden 13 yaşındaki bir kız çocuğunun ki tam da ergenliğe girmiş olduğu zamanlarda yaşadığı travmayı düşünün yani ve bunu anlatıyor. Benim çok beğendiğim bir kitap oldu. Ve bu kitap bana yetmedi. Sadece bu kitapla ilgili tek eleştirim bu. Çünkü konu çok güzel. İşte olaylar çok güzel aktarılıyor. İnanın bir bu kadar daha sayfa olması gerekiyor. Çünkü daha devam ettirilecek hikaye var. Hani devamında. Gidermiş daha bu kitap. Neden bu kadar kısa yazılmış onu anlayamadım. Çünkü bazı şeyler kısa kesilmiş ve havada kaldı en son. Onu beğenemedim maalesef. Konu falan çok iyi çünkü. Olaylar çok güzel. Bayağı bu kızın yaşadığı travmaları anlatıyor, hayatını anlatıyor ve benim çok hoşuma gitti. Ben bayılırım böyle şeylere. Kızın psikolojisini de çok iyi işlemişler. Hani bir an düşündüm ve benim başıma gelse bu ne yapardım diye hani istemsizce düşünüyorsunuz bunu. Bu kadarla kalsa da güzel bir kitap, buna da bakabilirsiniz. Şimdi en son size bir kitap önereceğim. Ama bu kitabı ben geçen sene okumadım. Ben bu kitabı seneler önce okudum. Eğer okumadıysanız kesinlikle es geçmemeniz bir kitap. O kadar söylüyorum. Beğenmeme ihtimaliniz yok eğer bilim kurgu kitaplarını seviyorsanız ama. Cesur Yeni Dünya kitabı. Hiç gördünüz mü, okudunuz mu bilmiyorum. Aslında meşhur bir kitap sayılabilir. Bu kitabı yazan kişinin hayal dünyasına ben hayran kaldım. Muhteşem bir kitap. O kadar güzel bir kurgu var ki içinde bu kitap hiç bitmesin istedim. Gerçekten çok iyi ve hala olayları hatırladığım bir kitap. Kitaptaki olaylar daha böyle teknolojik bir çağ, öyle diyeyim.
Yeni bir dünya yaratıyorlar ve o yeni dünyada şu an bu hayatta yaptığımız, nasıl diyeyim, daha böyle eleştirilen, daha yanlış olan her şey o yeni dünyada olması gereken bir şey. Mesela nasıl diyeyim? Şu an mesela bizim hayatımızda çocuk yapmak, çocuk doğurmak çok normal bir şey, çocuk sahibi olmak. Ama o dünyada çocuk sahibi olmak utanılması gereken bir şey. Ve zaten çocuk yapılmıyor diye biliyorum. Çocuk isteme hissiyatı falan tamamen ayıp, tamamen yanlış, kötü bir şey olarak yorumlanıyor. Gerçekten o yeni dünyada her şey tam tersi. Çok ütopik bir kitap. Eğer bu tarz bilim kurgu, işte yeni dünya düzeni vesaire kitaplarını seviyorsanız okumuşsunuzdur zaten bence o tarz kitapları seviyorsanız. Ama eğer gözünüzden kaçmıştır, okumamışsınızdır, bu kitabı mutlaka okuyun. Bu kitaba 10 üzerinden 20 falan veririm. O kadar güzel ve sizi içine alıyor. Ben yine bir tur okumayı düşünüyorum. Tazelemek istiyorum o bilgilerimi. Kitaplarım bu kadardı. Bayağı bir kitap okumuşum. Şöyle sayayım. Ya bir senede 18 kitap okumuşum. Bence mükemmel. Ya benim için mükemmel. Üst seviye bir şey. Çünkü küçükken ilkokul çağlarından bahsediyorum. Öğlen eve yemek yemeye geldiğimde bile bir kitap bitirirdim. Tabii ince kitaplar olurdu yani ilkokul çağındaki, yani çocuklar ne okuyorsa, ama o aralıkta bile kitap bitirirdim yani. Okurdum mutlaka. O kadar seviyordum okumayı. Sonra işte ne bileyim iş bulma şeyi, yani çalışıyorsunuz, okula gidiyorsunuz, üniversite vesaire falan. O dönemde ben bir koptum. Kitap hiç okumamaya başladım. Yani bırakın okumayı, kitaba dokunmuyordum bile yani. O derece kitaplarla artık alakam bitmişti. Ve buna içten içe çok üzülüyordum. Çünkü ben kitap okumaya bayılırım. O kitabın verdiği sizi kendi hayatınızdan koparıp tamamen o kitabın içindeki hayata sizi sürüklüyor ya. O hisse bayılıyorum. Eğer kitap okumuyorsanız, okumak istiyorsanız, bir çaba göstermek istiyorsanız lütfen kitap okuyun. Ben de bir 5 sene önce falan küçücük bir kitapla tekrar başladım. Az sayfalı. 2 tane falan öyle kitap okudum. Sonrasında daha orta, işte ne bileyim 200 sayfalık kitaplar okumaya başladım. Baktım onlar da gidiyor. Sonra daha yüksek, daha fazla sayfa. Hep onlara geçtim ve bir baktım ki ben sürekli kitap okumaya başladım. Bu seriyi senelik çekerim belki. Hani bu 2025'te işte 2026'da okuduğum kitaplar diye. Ya da böyle 6 ayda bir çekebilirim eğer çok okuduysam. Bakalım gidişata göre bakacağız. Önereceğiniz kitaplar varsa mutlaka yorumlara yazın. Şimdilik göstereceğim kitaplar bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.